Arkadaşlar merhabalar. Dünya Sağlık Örgütü'nün çıkaracağı ya da ulus devletlere dayattığı bu küresel pandemi yasa tasarısıyla ilgili sizlere çok sayıda video analiz yaptım. Ve dedim ki size bu işin yakasını bırakmayacağım. Bırakmaya da niyetim yok. Gelişmeleri an be an sizler için takip ediyorum. Zira bakın ne küresel basında ne de yerel basında bu konuyla ilgili tek satır haber yer almıyor. Bu konu tartışılmıyor. Oysa çok samimi söylüyorum, bu konu çok ciddi ve çok tehlikeli bir konu. Ama her zaman söylediğimiz bir şey var. Fonlanmış basın, efendim e, ekonomik anlamda dışarıya bağımlı ya da o elit e, şeyine, çetesine bağlı, e, yönetimine bağlı bir basın bunları elbette dile getirmez. Çünkü onların dediğini yapmak zorunda. Ana akım medya diyoruz. Ana akım medya dediğiniz şey şu değerli dostlar. Dünyaya hakim güçlerin, dünyayı yönetmek isteyen bir avuç küresel oligarşinin sesidir. Onların resmi görüşlerini insanlara yansıtmak, beyinlerine kazımaktır. O yüzden de o plan ve projeleri deklare etmiyorlar, deşifre etmiyorlar. Gerçekleştikten sonra efendim nasıl olsa insanlar duyacak. Öyle bir şey olmaz. Çünkü bakın sadece bir devletin değil, bütün ulus devletler bu pandemi küresel yasa tasarısıyla adeta egemenlikleri ellerinden alınıyor. Ben demiyorum, birazdan anlatacağım. İngiltere çok ilginç bir karara imza attı ve e, bu Mayıs ayında biliyorsunuz Mayıs iki bin yirmi dört yılında bu yasa tasarısının tamamlanarak devletlere sunulması ve onaylat, onaylatılması hedefleniyor. Ve bu onaylama işlemi çok ilginç. Devletlerin, yani ulus devletlerin meclislerinden saklanıyor, kaçırılıyor. Yani bu küresel pandemi yasa tasarısı hazırlandı. on Mayıs itibariyle bitti. Hazırlıklar bitti. Şimdi devlete, devletlere sunulacak. Yani kabul etmeleri için devletlerin onayına sunulacak. Ama bu onaylama işlemi meclislerde değil, Dünya Sağlık Örgütü Asemblesi'nde yapılacak. Ne demek? Dünya Sağlık Örgütü Asemblesi, Dünya Asemblesi e, ulus devletlerin sağlık bakanlıklarından oluşuyor. Sağlık bakanlarından oluşuyor daha doğrusu. O bakanlar zaten bunların çoğunu kabul etti. Yani iki bin yirmi bir yılında başlatılan süreç o malum süreçten hemen sonra başlatıldı. Ve niye başlatıldı? Dediler ki efendim yeni bir malum süreç yaşanırsa, işte yeni hastalıklar, küresel hastalıklar çıkarsa Dünya Sağlık Örgütü tam yetkili ve her şeyi eline alan, ulus devletlerin yetkilerini de tırpanlayan, egemenlik haklarını kendinde toplayan bir yönetimle buna müdahale edecek. Yani tek sağlık yönetimi diyorlar buna. Kim diyor? Bill Gates diyor. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü'nü maalesef ve maalesef üye ülkeler değil, sivil toplum kuruluşları kime ait olduklarını biliyorsunuz, fonluyor. Mesela Dünya Sağlık Örgütü'ne en fazla yardım yapan kim? Bakın devletler nezdinde de devletler dahil Bill Gates'in Melinda Bill Gates Vakfı. Şimdi böyle bir sistem ele geçirilmiş. Yani o küresel şirketler eliyle ele geçirilmiş, istediklerini yaptırma gücüne sahipler. Bir deyim vardır. Parayı veren emir verir. Ya da parayı alan emir alır. O yüzden de değerli dostlar bu yasa tasarısı çok önemli. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün bir tüzüğü var. Yönetim tüzüğü var. Bu sağlık e, tüzüğünün on dokuzuncu maddesi e, de, tamamen değiştirilmiyor. Bakın ona eklemeler yapılarak devletlerin meclislerinden kaçırılıyor. Tamamen yeni bir şeyler eklense devletlerin e, parlamentosunda onaylanması lazım. Ama ne yapıyorlar? Kurnazlık yaparak tamamen değiştirmek yerine on dokuzuncu maddeye eklemeler yapıyorlar ki nelerin eklendiğini şimdi sizlere tekrar hatırlatayım. Durum bu kadar ciddi. Çünkü İngiltere, bakın uzatmadan söyleyeyim, İngiltere bu yasa tasarısını kabul etmeyeceğini açıkladı. Ve nedeni şu, diyor ki devletlerin egemenlik haklarını, daha doğrusu kendileri açısından baktığı, baktığı için diyor ki egemenlik hakkımızı elimizden alıyor diyor. Ne dedik başından beri? Ulus devletlerin egemenlik haklarını ellerinden alıyor. Ya bu kadar önemli. Hani bütün egemenlikler kayıtsız şartsız milletindi? Böyle bir şey yokmuş demek. O yüzden bakın İngiltere, Hollanda bunu reddedeceğini söylüyor. Devletimiz de çıkıp, e, iktidar çıkıp bu konuda açıklama yapması lazım. Şu şu şartlarda biz kabul ederiz diyebilmeli ya da etmiyoruz diyebilmeli. Gönül ister ki hiç etmesinler. Çünkü ettikleri takdirde bütün devletler, ulus devletler Dünya Sağlık Örgütü'nün egemenliğine girecek. Şimdi isterseniz kısa anlatayım. Bakın dedik ki Dünya Sağlık Örgütü Aralık iki bin yirmi birde Dünya Tek Sağlık. Bakın tek sağlık niye? Tek elden. Biz ne diyoruz? Tek dünya devleti. Ve bu yasa tasarısı tek dünya devletine atılmış. Bugüne kadar en önemli hamle. O yüzden çok önemli. Bu parolayla yeni bir küresel pandemi tüzüğü hazırlıklarına başladılar. Diyorlar ki efendim işte o malum süreçte tek tek müdahale edildi. Başarı, başarılı olamadık. Ama bundan sonra böyle bir şey yaşanırsa Doğrudan Dünya Sağlık Örgütü yetkili olacak ve tedavilerden tutun işte acil durum ilan edilmesine, e, küresel e, e, acil durum ilan edilmesine kadar her şeye karar vermelidir. Ve bakın Dünya Sağlık Örgütü Başkanı'na tek başına e, küresel salgın ilan etme, etme, etme yetkisi veriyor bu yasa tasarısı. Bu kadar da acil ve tehlikeli bir konudur. E, dolayısıyla bunu iyi düşünmek lazım. Şimdi e, on birinci maddesi bahsettiğim, yani Dünya Sağlık Örgütü Başkanı tüm ulus devletlerin liderlerinden üstün hale gelerek mesela işte bir e, salgına tek başına karar verecek. on birinci madde. Yine değerli dostlar, bu tüzük Dünya Sağlık Örgütü Başkanlığı dedik ki e, önemli bir hale getiriyor ve söylediği her cümle adeta bir uluslararası kural haline gelecek. Yani kim ki sonuçta Dünya Sağlık Örgütü dediğiniz kurum Birleşmiş Milletler çatısı altında kurulmuş alt kurumdur, alt birimdir. Ama çalışanlarına baktığınızda, işleyişine baktığınızda emin olun Birleşmiş Milletler'den çok daha katı kurallara ve ayrıcalıklara sahip. O yüzden de bu kuruma dikkat çekiyorum. Dünya Sağlık Örgütü ulus devletlerin sağlık bakanlıklarının üstünde ve Küresel Sağlık Bakanlığı haline gelecek. Madde altı, birinci fıkra. Bakın madde madde söylüyorum. Birinci fıkrasında bu var. Diyor ki olası bir küresel veya yerel salgında tedavi, ilaç belirlenmesi ve e, uygulamaları tamamen Dünya Sağlık Örgütü'ne aittir. O olacak. Yani yapmayanlara da yaptırım var. Uygulamayanlara da yaptırım var. Elbette Dünya Sağlık Örgütü, bakın küresel bir kuruluş olduğu için, bütün devletlerin e, katkılarıyla kurulduğu için dünya halklarının ve ulus devletlerinde yaşayan insanların sağlığını elbette düşünecek. Elbette önlem alacağız, alacaklar. Ve onların aldığı her doğru önlem elbette tedavi olarak uygulanabilir. Ama son yıllarda baktığımızda bu kurumu farklı bir işleyişe soktular. O yüzden insanlar çok güvenmiyor. Yoksa insanlar tabii ki e, tedavi olacak. Tabii ki hastalıklara karşı duyarlı olacağız. Ve hasta olduğumuzda tedavi olacağız. Bundan hiç kimsenin şüphesi yok. Efendim salgınlarda dikkatli olacağız. Tedbirimizi alacağız. Bunlardan bir şüphe yok. Ama bunlar farklı bir işlev görmek istiyorlar. Farklılaştırmak istiyorlar o kurumu. Yine Dünya Sağlık Örgütü sadece küresel salgın konusunda değil, yerel bir salgın ilan etme yetkisine de sahip olacak. İşin tuhaf yanı, bizim herhangi bir yedi bölgeden birisinde bir hastalık var. Dünya Sağlık Örgütü geldi dedi ki efendim siz bir karışmayın, hele bir kenara çekilin. Burada bir salgın var, salgın ilan ediyorum. Şimdi bir şey diyemeyeceksiniz. Böyle bir durum. Yine Dünya Sağlık Örgütü bu anlaşma ile Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamaları dışındaki tüm görüşleri yasaklayacak. Yani açıkçası sansür. Hani yanlış tıbbi bilgi yayma diye bir kanun da bizde zaten geçti. Bütün devletler esasında bu kanunu yürürlüğe koydu. Altyapısını oluşturuyorlar. Dünden razılar. Ama bilmiyorlar ki başlarına neler gelecek.
Şimdi devam ediyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün e, kararları yasaların üstünde olacak. Bakın o ülkelerin yasalarının üzerinde olacak. Kararlara uymayan devletlere yaptırım uygulanacak. Bunlar madde madde var. Girin siz de bakın. Dünya Sağlık Örgütü sadece insan kaynaklı hastalıklar, yani salgınlar konusunda yetkili değil. Hayvan hastalıkları konusunda da orta o, o, otorite olacak. Dördüncü madde, ikinci fıkra. Canlı hayvan pazarları, çiftlikler, hayvan taşımacılığı, hayvan ticareti hepsi nereye giriyor? Değerli dostlar, Dünya Sağlık Örgütü'nün yetki alanına giriyor. Yani bakın her şeye karışıyor. Yaşamınızı değiştiriyor, kültür kodlarınızı değiştiriyor, yeme içme alışkanlıklarınızı değiştiriyor. Efendim e, burada e, kendi sağlık alanının dışındaki alanlara da karışıyor. Yine e, mesela çevre ve araziyi nasıl kullanacağımıza Dünya Sağlık Örgütü karar verebilir. Beşinci madde, üçüncü fıkra. Dünya Sağlık Örgütü bu anlaşma ile ulus devletlerin her türlü sağlık veri sistemine ulaşabilecek. Yine devletler salgın sırasında sağlık ürünleri stoklayamayacak. Bakın bu da İngiltere'nin itiraz ettiği maddelerden bir tanesi. İlaçların yüzde onu ücretsiz, yüzde onu da uygun fiyatla Dünya Sağlık Örgütü'ne verilecek. Diyeceksiniz ki ya tamam da bu ne güzel bir şey. Bakın burada ilaç, küresel ilaç firmalarına esasında bir gönderme var. Daha fazla açamıyorum. Çünkü diyor ki e, siz e, hastalık e, bahane edersiniz ya da işte bir hastalık geliyor dersiniz. Bunu e, çok çeşitli ilaçlar önerirsiniz. Bu ilaçları devletlerin alarak Dünya Sağlık Örgütü'ne bağışlamasını istiyorsunuz. Yani böyle burada kötüye kullanılacak bir durum da söz konusudur. Yine e, bakın bu müzakereler dediğim gibi ayın onunda, on Mayıs'ta tamamladı. Ay sonunda, ay sonunda e, şeye onaya sunulacak, devletlere onaya sunulacak. Burada çok dikkatli olmak lazım. Bu konuda uyarıyorum. Bakın bunu Reuters geçti. İngiltere buna karşı çıkıyor. Şimdi itiraz ediyor. Umarım diğer devletlerde, hele hele bizim ülkemiz buna başta karşı çıkması lazım. Ve bir açıklamada e, yapmadılar. Ben bir an önce Sağlık Bakanlığı'nın çıkıp bu pandemi küresel yasa tasarısının şu şu bölümleri e, biraz e, daha yumuşatılır ya da biz bu yasayı şu şu nedenlerle kabul etmeyeceğiz ya da edeceğiz diye mutlaka açıklama yapması lazım ki insanlar neyin ne olduğunu bilebilsin. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.